Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğler aşarım. Yırtarım dağları, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afagını sarmışsa çelik zehli duvar. var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dedin. Tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçaklara uğratma sakın. Sperat gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler akın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun. incitme yazıktır atanı. Verme. Verme dünyaları. Alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet? Dur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahrem Bu ezanlar ki şabetleri dinin temeli. Ebedi ordumun üstünde beni millemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Kışkırır ruh mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Kalkalan sen de şafak dökülen kanlarımızın hepsiyle. Ebedi